Canım, canım, canım arkadaşım. Ah, iyi ki doğmuşsun. Varlığınla, bize bu yaşattığın güzel sınavlarınla iyi ki varsın, iyi ki doğdun. Daha nice güzel, mutlu ve başarılı yıllara.
Kadir'in en sevdiğim yanı minnoş kalbi ve merhametli oluşu. Onun iyi niyetini ve merhametini hepimiz biliyoruz ve onu çok seviyoruz.
Kadir'in en sevdiğim huyu ailesine bağlı olması, komşularına bağlı olması, kalbinin güzelliği.
Kadir'cim sana söyleyecek çok şey var ama seni çocuktan bulacağım. Rabbim sana 3, 5, 10 tane çocuk versin, o zaman biz çocuklu kadınları anlayacaksın. Seni seviyoruz, doğum günün kutlu olsun, öptüm, bye.
En sevmediğim huyu asla hiçbir şey unutmuyor. Lan 30 sene önce ne yaptığını bile hatırlayabiliyor yani.
Kadir'in sevmediğim huyu şu, kendi işi bitene kadar asla hiçbir şey yapmaz. Yani siz orada ölün, son haliniz olsun. Kadir eğer telefonda bir şeye bakıyorsa kafasını asla, eğer telefonda bir şeye bakıyorsa kafasını asla kaldırmaz. Aynı lafı 5 kere söylersiniz ve sonunda size şey der. Aa, bana söylemedin ki. Seni seviyorum, iyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun. Şahane bir ömrün olsun, çok başarılı olsun, çok bereketli olsun inşallah. Bay bay.
Çok laf sokuyor bize ya. Aşırı laf sokuyor. Ama ben onu çok seviyorum. Kalbi çok güzel, kendi çok güzel. Kalp gönderiyorum ona.
Benimle uğraşanlar hep belasını buldu Kadir Bey.
Kadir abi de en sevdiğim özellik birbirimize ne kadar laf soksak da aslında gerçekten yeri geldiğinde çok fazla sahiplenici olması ve gerçekten bize bir abi gibi davranması. En sevmediğim huyu da bir anda çok fazla sinirlenebiliyor. Yani siz öyle olduğunu fark edin, buna bakmayın. Aniden bir cinleniyor, tersi çok pis.
Kadir'in kötü huyu çok konuşması. Bacım çok konuşuyor. Allah'ım konuşuyor konuşuyor geliyor. Bura böyle mi temizlenir? Bura böyle mi silinir? Gören de çocuk dünyaya geldiğinde elinde sarı bez, bir elinde de temizlik kovasıyla dolu. Sen yokken ben yapıyordum bunları diyorum. Yok siz ne bilirsiniz? Oo, siz hiç mi anlarsınız? İyi huyu da çenesini bastırır. Onunla öyle olunca o huyu bana bal kaymak gibi geliyor. Çünkü öyle bir yürek var ki onda anlatılmaz. Yaşanır derler ya. Biliyorum Kadir'in yüreğini milyonlarca insan gördü ve tanıdı. Kadir mükemmel bir insan. Bin şükür diyorum onun gibi bir evlada sahibim. Hep derim Kadir senin gibi evlat Rabbim sana da versin. Arada didişiriz onunla biz. Bir kaynana bir gelin gibi. Ben onu zaten hep kaynana derim. Sen benim kaynanamsın. Biz onunla gelin kaynana geçinir gideriz.
Aa, bugün kim doğmuş? Türkiye'ye temizlik yapmayı öğreten adam doğmuş. İyi ki doğmuş, iyi ki benim canım olmuş. Kalbin kadar, evin kadar tertemiz bir hayat diliyorum sana. Yeni yaşın sarı bezlerinle, süpürgelerinle mutlu olduğun kadar daha büyük mutluluklar getirsin sana. İyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun. Seni çok seviyorum.
Canım benim, çok mutlu olduğum bir yaş olsun inşallah bu yaşın. Seni çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Kadir'cim bu çiçeklerimi
Ben onu zaten hep kaynana derim. Sen benim kaynanamsın. Biz onunla gelin kaynana geçinir gideriz.
Aa, bugün kim doğmuş? Türkiye'ye temizlik yapmayı öğreten adam doğmuş. İyi ki doğmuş, iyi ki benim canım olmuş.
Kalbin kadar, evin kadar tertemiz bir hayat diliyorum sana. Yeni yaşın sarı bezlerinle, süpürgelerinle mutlu olduğun kadar daha büyük mutluluklar getirsin sana. İyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun. Seni çok seviyorum.
Canım benim, çok mutlu olduğum bir yaş olsun inşallah bu yaşın. Seni çok seviyorum ve kocaman öpüyorum.
Kadir'cim, bu çiçeklerimiz senin için. Seni çok çok seviyoruz. İyi ki varsın, iyi ki yollarımız kesişmiş. Happy birthday.